Günaydın. Herkese yeni videodan merhaba. Günlerden cuma. Çocukları bıraktıktan sonra kaçtım sahile. Böyle birazcık dedim havam değişsin. Bayağıdır da gelmiyordum. Biraz yürüyüş yaptım. Şimdi kendime bir sade kahve aldım. Buradaki sosyal tesisten. Dinleniyorum. Ay kedicik hoş geldin. Ama bende hiç yiyecek bir şey yok. Kahve var sadece. Alışmışlar tabii buradan yiyip içmeye. Yabancılamıyorlar. Değil mi ufaklık? Merhaba. Kendini temizliyorsun anca. Sonra da bir A V M'ye gidesim var bugün. Bilmiyorum ruh halime göre. Bakalım ne olacak. Ben so- kahvemi içtikten sonra biraz daha yürüyeceğim. Değil mi? Hiç bakmıyor. Yine Yunus gördüm. Evet şurada. Yazın da görmüştüm. Evet orada. Ay çok tatlı. Evet orada. Balık avlıyor galiba. Arabaya geldim. A V M'ye gideyim diyorum bir. Sonra çocukları almaya geçerim. Öğleden sonra olur zaten. Saat şu an on bire, on ikiye on var. Bir değişiklik olsun ya. Bir A V M'ye bayağıdır gitmemiştim. Buradan oraya geçeyim. Şarjım da çok az kalmış. Bilmiyorum ne kadar çekebileceğim. Çok enteresan bir şey oldu. Yolu şaşırdım. Sürekli yol beni Ikea'ya çıkarttı. Yanlış yola saptım ve yol beni sürekli Anatolium A V M'ye çıkardı. İki kere yanlış yere girdim. Yine burası geldi. Dedim bari o zaman Ikea'yı gezeyim. O yüzden Anatolium A V M'ye geldim. Şimdi Ikea'ya gireceğim.
Yılbaşı temalı IKEA. Gezelim. Ay takıldım. Şu benim avizenin büyüğü. Bronz renklisi. Şu çok şıkmış. Şu kaplar çok güzel ya. yüz elli dokuz liraymış. Tahta kaşıklar kırk beş lira. Şuna aşığım ya, çok güzel. Mutfağımda şuna ait bir yer olsun çok isterdim. Böyle ortasına koyacaksın hem masa niyetine hem tezgah niyetine, çok güzel. Hemen fiyatına da bakıyoruz ve bayılıyoruz. <laughs> Şu, şunu çok beğeniyorum. Çok şık bu da. Şu ra-, rafları çok beğeniyorum. Çok şık duruyor. Şu metal renkleri de çok güzel. Şu iki yüz yirmi dokuz lira olmuş. Sepet. Çöp kovalarına baktım. Aslında çöp kovam var ama e, ray sistemi var burada. Ben Ikea'dan almıştım. Ama ikili koymak gerekiyor. Bayağı büyük. Benim de tezgah altında o kadar yer yok. Ama böyle çok güzel sistemli, böyle raylı alttan çekip çöp kovası dışına çıkıyor dolabın içinden. Ama benim yerim müsait değil maalesef. Bahsettiğim sistem şu. Şöyle altta raylı bir sistem var. İki tane kova koyabiliyorsunuz. Bende tek var. Şu sist-, şunun fiyatı altı yüz liraymış. Sadece şu alt kısım. Ama benim bu kadar alanım yok maalesef. Benim avize yedi yüz otuz dokuz olmuş. Ben iki yüz küsür almıştım. Şurada mini. Odalara geçiş yapıyor. Şurada yataklar var. Çok hoş. Böyle misafir odası için. Şunlar çok güzel. Şu gri rengine bayıldım özellikle. Bu da şu köy evlerine falan olabilir. Ben çocukları aldım, eve geldim. Telefonumun şarjı bitti Ikea'da. Yarısını çekemedim. Çorba ısıtıyorum. Salih her zamanki gibi patates kızartması istedi. Patates kızartıyorum. Bu sefer çok kızarttım. Biz de yeriz. Fırında da köfte var. Şöyle göstereyim. Biraz da brokoli ile buzlukta brokoli, karnabahar falan vardı. Onu da yanına attım. Biraz da biber. Sofrayı hazırlayacağım.
Ikea'dan bir şey almadım. Sadece şu çiçeği aldım. Bunu da sarmaşık gibi şöyle bu, bunu yerine koyacağım. Buradan büyüsün istiyorum. İnşallah büyürse tabii. Sadece bunu aldım. Zaten Ikea'ya gitmek gibi bir niyetim yoktu. Ama yol beni oraya götürdü. Döndüm dolaştım hep oraya geldim nedense.
Nereye gidiyor?
Baby'ler telefon başında.
Ben
Pilavın ısınmasını bekliyorum şu an. Her şey hazır çocuklar.
Hmm, bir şey soruyorum. Ben çok acıktım.
Tabii ki. Tamam, hazır anneciğim hepsi. Sofrayı da hazırladım. Sofra hazır. Çorbaları da böldüm hatta. Çocuklar çorba içmeyeceğiz dediler. Ha, köfte de olmuş sanırım. Pilavı bir karıştırayım. Pazar gününden herkese merhaba. Çocuklar dünden beri sulu boya yapıyorlar. Çoğu Neva senin değil mi bunların?
Evet.
Neva arkalı önlü. Yani duramamış, hep arkalı önlü boyamış. Şunları falan hep Neva yaptı. Bunda yok. Bunda da var. Bir de bunu Neva yapmış. Şunu Salih yaptı sanırım. Bu da Çin'i çizdim diyor. Çin'le alaka bilmiyorum da. Sulu boya yaptılar dünden beri. Bugün, dün. Şimdi de ödevini bitirdik. Neva'nın gezisi var değil mi Nevoş?
Evet.
Nevoş sen ne yaptın bugün annem? Anlat bakalım.
Kustum.
Nevoş sabah baleye giderken, daha doğrusu baleye gittiler. Tam sınıfa girerken oldu değil mi Neva'cığım? O yüzden yanımızda şey var.
Sınıfa girerken değil.
Tam ayakkabını da giyerken değil mi?
Ayakkabı değil, şeyimi giyerken, patimi giyerken babam ayağa kaldırdı, kustum.
<laughs> Geçmiş olsun bebeğim. Duş falan aldı, birazcık uyudu, ilaç verdim.
Bu küvede kustum.
Evet, ne olur ne olmaz diye şimdi yanında bulunduruyoruz. Bir anda böyle karnı ağrıyabiliyor değil mi Neva'cığım?
Evet.
Öyle, bugün de böyle akşam oldu. Şimdi birazcık gündüz dokunamadığım için azıcık bir ödevi vardı, onu yaptırdım. Okuma yaptık değil mi Neva? Biraz da kitabından okuyalım sonra.
Tamam.
Tamam mı? Tarhana çorbası yapmıştım. Şimdi Neva bir kase içti. Yani sabahtan beri doğru düzgün bir tek bunu yiyebildi diyebilirim. Ekmek de güzelce içti. Biraz da ıhlamur kaynatmıştım. Ihlamur da içti. Toparlıyor gibi inşallah, bakalım. Herhalde midesini üşüttü. Sabah böyle erken kalkıp çorapsız falan geziyor. Ondan oldu sanırım. Ay ne kadar çarptım. Çorbayı da bayağı çok yaptım. Elimin ayarı yok. Neyse içilir.
İyi.
Biz ani bir kararla nereye gidiyoruz Nevoş?
İskender
<laughs> Nevan canı istemiş değil mi?
Hı.
Dayanamadı. Salih sen?
Ben de istiyorum.
Salih evden çıkmadım diye delirdi hafta sonu. Ve gidiyoruz.
Ne boş. Biz geldik.
Evet.
Şu çocuk kadar olamıyorsunuz. Ağza bak. Onların onlar doğunca surat asık yüzlü oluyor. Bizim yüzümüze bakıyor. Şey şişko savaştan dönmüş çocuğa benziyor.
Ay evet, şu tatlılığa bak ya. Hele şu şirinliğe.
Göbeğimi kaça satardık ya.
Koca gözlüm.
Bak oradaki göbeğe bak.
Demek öyle ha? Koreliler benden ders alsın diyorsun yani.
Evet.
Vay vay vay. Salih bıcı bıcı yaptı.
Benim gibi o göbekli olun bak göbeğim iki metre.
<laughs>
Recep İvedik geliyor. <laughs> Ayağı.
Nevay gündüz yıkamıştım. Salih banyo yapmamıştı. Şimdi o da banyo yaptı.
Kafama sular sellerinde. <laughs>
<laughs> Salih enerji tavan.
Disko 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 disko. Recep İvedik ya. <laughs> Patla patla. Ay, aman yandan oh.
Salih kopmaya devam ediyor.
Erik dalı gevrektir.
Videomuzu burada sona erdirelim o zaman.
Erik dalı gevrektir.
<laughs> Salih gitti çünkü.
Erik dalı gevrektir. Gevrek değildir. Aman oynamaya gelmez. Aman oynamaya.
Masayı da cuma günü buraya getirdiler. Hafta sonu burada duracakmış.
Kalksana kıllı bacak.
Burada ders yaptılar hep.
Abuzettin kıllı bacak.
<laughs> Neva sen, sen ne yaptın kız?
Kalksana kız. Savaştan yeni döndü.
Neva'nın iyi hali keyfi. Ama hala korkuyorum yine midem bulanırsa diye.
Cepeto, Cepeto, uçuşuyor Cepeto.
Değil mi aşkım?
Evet.
Keyfi yerine de korkuyor sadece yine kusacağım diye. Bir şey olmaz anneciğim, geçti artık. O hastalık olsaydı devam ederdi şu anda.
Gerçekten mi?
Evet, hastalanmış olsaydın hala devam ederdi, hemen geçmezdi. Sen ne yapıyorsun ya?
Başlatıyorum.
Kepek tohum.
Evet, başlatıyorum.
Şunları da ütüleyeceğim, yıkandı şimdi.
Hani başlatıyorum.
Neyi başlatıyorsun?
Ana.
Tamam hadi bir bay bay yapın o zaman. Hadi videoyu da kapatalım.
Bay bay canlarım.
Pinokyo'yu bilen var mı?
Evet, dün Pinokyo'yu izledik değil mi?
Bay bay canlarım.
Evet. Kepek göster.
Hay Neva, sen ne dedin öyle?
Bay bay canlarım.
Abone olun. iki yüz abone gelsin.
Ay. Tekrar merhaba.